Ay ne şahane adam, zengin, kibar.
Nişanlı. Bir şey umudu etme diye hatırlatıyorum.
Sen de böyle biriyle evleneceksin inşallah.
Ha, sırada bekleyenlerin içinden seçeceğim birini.
Dalga geçme bak. Koskoca firmanın reklamında oynuyorsun. Bundan sonra artık senin çevren değişecek, hayatın değişecek yavaş yavaş. Sen artık bambaşka bir yola girdin. Bundan sonra kimse tutamaz seni, hiç kimse.
Sen de hemen havaya girdin ha.
Niye binmedik ki şunun arabasına? Şimdi işin yoksa ta iskeleye kadar yürü. Oradan motora bin, motordan in dolmuşa bin.
Hemen karşıya geçmeyelim. Önce şu çeki bozduralım, sonra da biraz alışveriş yapalım.
He, bulduk parayı, hemen harcayalım.
Ya sana hediye almak istiyorum.
Ay istemiyorum ben hediye behiye. Tut paranı, hemen çarçur etme.
Ya içimden geldi anne, lütfen.
Ay her şeyim var benim Cemre.
E kremlerim bitti diyordun. Makyaj malzemesi alayım. Ha? Böyle nemlendirici tonik, serum falan. Hı?
Hayır diyemeyeceğim şeyi nasıl biliyorsun eşek?
Ay telefonumu açmadım.
Aman ben açmayacağım şimdi, uyduruk bir fön için çağırmasınlar beni. Şöyle iki satır bir sefa yapalım değil mi? <laughs> Sen kimi arıyorsun?
Kuzey'i soracağım.
Güney'i mi arıyorsun? Arama. Ay, sıyrıl artık kızım şunlardan ya. Sıyır kendini. Ne oldu? Yüzüne mi kapattı?
Açmıyor. Duymuyor herhalde.
Hı. Duymuyordur, duymuyordur.
Neyse ararım birazdan.
Ya arama. Fırsat bu fırsat işte. Soğut arayı.
Anne kardeşi hasta.
Gitmişsin dün koşmuşsun hastanelere. Yapmışsın insanlığını yeter. Daha fazlasına ne gerek var? Boş ver. Bırak artık şunları, ilgilenme. Onlar da yerlerini bilsinler. Hayır bundan sonra kuzeyden güneyden sana ne? Onlar senin dengin mi? <laughs>